Selamun Aleyküm. Aşkın İzinde YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Muhterem olmak, fakirlikten kurtulmak, herkesin sizi sevmesi. Bu niteliklere sahip olabilmek adına çok kısa ve çok az miktarda bir zikrimiz bulunmakta. Hemen sizlere bu zikirden bahsedelim. Zikrimiz Erbaini İdrisiye isimli eser içerisinde bulunan kırk adet esmadan ikinci esma. Hemen zikrediyoruz. Ya ilahel alihatir vafiya celalühü ya ilah. Zikrimiz bu arkadaşlar. Manası da ey celali yüce olan batıl ilahların gerçek ilahı ya ilah. Usulüne gelecek olursak bu esmayı mükerremeyi yirmi gün boyunca her gün beş kere okuyan kişi insanlar nezdinde muhterem olur. Fakirliği zail olur, yani kaybolur. Onunla yaşayan herkes kendisini biiznillah olabildiğince sever. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir kanalız. Sizlerin de desteğine ihtiyacımız bulunmakta. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Olumlu olumsuz eleştirilerinizi bize yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.